Herkese merhabalar. Evet, bugün Wroclaw'da alışveriş dünyası nasıl hep birlikte göreceğiz.
Şehir merkezinden 1 kilometre uzaktaki Pasaż Grunwaldzki adlı alışveriş merkezine gideceğiz. İlk girdiğim dükkan pahalı elit ürünler satan bir Macar firması olduğundan fiyatlar sizi yanıltmasın. Daha sonra girdiğim yerlerde fiyatların daha uygun olduğunu göreceksiniz. Videonun başından sonuna kadar para birimini göstereceğim ki fiyatını tahmin edebilirsiniz. Herkese iyi seyirler diliyorum.
Mesela buna bir girelim, kadın giyim. Ve unutmayın 1 euro 4,5 Polonya zlotisi. Örneğin şöyle bir çanta ne kadarmış? 221 PLN. Şu çantalar 649. Bir Macar markasıymış bu. Birazcık da lüks. O yüzden fiyatları çok da uygun değildi. Biz devam edelim. Mesela bu terlik 78 PLN.
Ostatni raz pani transakcję miała.
200 PLN. Mesela bu alışveriş merkezi daha hesaplı bir yerde. Tekrar söylüyorum, 1 euro 4,5 Polonya zlotisi. Pekala, bu mağazadan da çıkalım. Burası bence bir tık daha uygundu. Fena değildi fiyatlar. Bir de şuraya bakalım.
Orada da fiyatlar fena değildi. Yani ben bir tane tişört aldım açıkçası. Devam edelim. Bir de son buraya bakalım. Evet, fiyatları görüyorsunuz. Burada daha da uygun. Evet, burada da fiyatlar fena değildi. Peki giyimi geçelim. Şimdi de cep telefonları, bilgisayarlar, teknolojik aletler ne kadar? Bir de onlara bakalım. Bu arada daha önce söylemiştim. Polonya'da asgari ücret 638 euro, yani 2900 Polonya zlotisiydi. Bakın orada az önce 29 zlotiye ya da 19 zlotiye tişört gördüm. Yani burada vatandaşlar kolaylıkla aylık alışverişlerini yapabiliyorlar. Bu arada az önce gözlüklere, kadın erkek parfümlerine baktım. Yani onlar tabii ki biraz daha pahalı geldi bana. Tabii ki lüks şeyler yani. Yani o yüzden yani bunlar çok böyle acil kişisel ihtiyaçlar değil. Şimdi MediaMarkt'a girelim. Bakalım kabusumuz bilgisayar ya da cep telefonu alamamak değil mi? Ben de Bulgaristan'dan almıştım. Babam sağ olsun iPhone 14 Pro. Şimdi bakalım burada cep telefonları mesela ne fiyatta? Bu benim aldığım iPhone 14 Pro'ydu. 128 GB. Ne kadarmış bu? 5399. Az önce hesapladım. 1200 euro. Ve bunun bir de 6800 gibi bir vergisi var. Toplam 36-37 bine geliyor. Türkiye'de alsaydım eğer 50 binden aşağı değildi. Evet. Daha fazla gezmeye gerek var mı? Bakalım gene. Smartphone 4,5 zloty'ye böleceksiniz bunu, euro çıkacak. Gördüğünüz gibi. Yani şurada, şuraya bak ya. Bir genç bir iki ay içerisinde herhalde maaşıyla cep telefonu alabilir. İşte görüyorsunuz. Bunların neredeyse 700 euro maaşları var değil mi asgari? Ya, alabiliyor demek ki. Alım güçleri var tabii ki. Bu fiyatları olduktan sonra.
Şimdi mesela iPhone 14 Pro 1 euro 4,5 Polonya zlotisi değil mi? Şimdi hesaplayın bakalım. Bakın burada 4 tane ayrı şey var. 128, 256, 512 ve 1 terabaytlık sırayla fiyatını vermişler. Yani buradaki fiyatları 4,5'a böl, euro çıkacak. Yani bizde de şöyle bir şey olması lazımdı. Buradaki mantık yani mesela asgari ücretlerimiz 25-30 bin olacaktı. O fiyatlardan tabii ki biz de Ceptelefonu alırdık. Bu kafayla düşünmek lazımmış demek ki. Gerçi artık çok kullanmıyoruz ama bunların da çok bir fiyatı yokmuş. Hala eski tip kullanıyorsanız sudan ucuz diyebilirim yani. Hiçbir şey fiyatları. Şuraya bak ya. 20 euroya. 20 euroya telefon mu olur ya? Akıllı saatlere de bakalım. 4,5'a bölüyorsunuz, euro çıkıyor. Değil mi? Şunlar biraz pahalıymış ya. Bu ne? Evet. Ama şaşırmadık. Burada biraz daha hesapları da var. Evet.